Şehri Gündem programı olarak Özel Yeni Doğan Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda kurum kurucusu Sayın Nezahat Çini hanımefendi bulunmakta. Nezahat Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
iki bin beşte emekli olduktan sonra ticari hayata girip eğitimin bir ucundan tutmak amacıyla bu kurumu açtık. Hedefimiz dezavantajlı öğrencilerimize hayata tutunmalarını sağlamak, ailelere destek olmak. Bütün bunları yaparken de alanında deneyimli eğitimcilerle çalışıyoruz.
Okulunuzda vermiş olduğunuz eğitimlerden ve sınıflardan bahseder misiniz?
Şimdi biz önceliğimiz çocukların dikkatini dağıtmamak. Çünkü zaten zeka düzeyi düşük çocuklarımız uyaranlardan çok etkilendiği için sınıflarımızda bir öğretmen, öğrenci, bir Atatürk köşemiz, bir de materyallerimiz var. Çok fazla uyaran bulundurmuyoruz. Grup derslerimizde de birlikte yapabilecekleri etkinlikler planlıyoruz. Bu boyama oluyor, kesme, yapıştırma oluyor. Resme yetenekli çocuklarımızla resim çalışmaları yapabiliyoruz. Bazen dikişe yatkın olan çocuklarımız oluyor. Grup öğretmenimiz onlarla dikişle çalışabiliyor. Ama sınıflarımız olabildiğince sade ve çocukların dikkatini dağıtmayacak şekilde düzenlenmiş.
Eğitimcilerinizden bahseder misiniz?
Biz öncelikle sınıf öğretmenliği mezunu olup özel eğitim sertifikası almış öğretmenler, alan öğretmenleri, yani asıl okudukları üniversite branşları özel eğitim öğretmenliği olanlar var. Onlar, bunlar mesela Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde asıl merkezi orasıdır. Daha sonra birçok üniversitede bölümler açılmış. Çocuk gelişim uzmanları, okul öncesi öğretmenleri, fizyoterapistler ve psikologlarla çalışıyoruz. Bütün bu branştan mezun olan arkadaşlarımız bizim çalışma arkadaşımız olabiliyorlar.